Merhaba arkadaşlar. Minecraft videomuzda karşınızdayız. Bugün üstümüze elmas zırh falan aldık. At da aldık kendimize. Elmas at zırhı falan da var. Gece zombilerle takılacağız az. Bu bölümde takılacağız dışarıda. Zombi avlayacağız. De bir balçık bize sataşıyor buradan. Altın elmalar işe yarıyor. Onlardan da kullanınca can inmiyor. Ama atın can iniyor olabilir. Gördüğünüz gibi can inmiyor, oynamıyor bile. Altın elmalar çok işe yarıyor. Enderman'ler de bayağı kovalıyor. Peşinize takıldığında etkisi bile olmadı. Böyle çok zombi yok ya. Köye toplanıyor hepsi. Köylüleri avlıyorlar gece. Biz de köye gidelim o zaman. Ha, hepsi burada toplanmış. Ha, küçük zombi geliyor. Arkamızdan tavuğa binmiş. Boy yetmiyor vurmaya. Gördüğünüz gibi. Vuramadı bile. Ha, bir köylü zombi. Şimdi köyleri koruyoruz burada. Korucuyuz. Ama köyde zarar veriyoruz. Bitkileri ezdik. Altın elma yiyelim yine. Can oynamıyor ve verdiği özelliklere bir bakalım. Yenilenme, direnç, ateş direnci ve emiş. O neyse artık. Canı oynatma, oynatma. Şunun gözlerine bakalım, merak ettik. Ne yapabilecek? Pat, içinde kaldı, patlayamadı. Hadi binelim atımıza yine. Hadi gezelim az. Az zombi yapsaydım ya. Az zombi var. Böyle de heyecan falan olmuyor.
Şu küçük zombiler ürkütücü. Arkadaşlarını patlattı. Bu modlar için kurt evcilleştirmek de güzel olur. Kurtlara kemik verdiğinizde bildiğiniz gibi sizi koruyor, takip ediyor arkanızdan. E, bir bakıma eğitmiş oluyorsunuz. Ve kurt eğitiyoruz. Atın üstünde kesiyoruz kurtları. Bu atımız öldü. Ben dayanıyorum ama saldırıları at dayanamadı gitti. O zaman maceramıza atsız devam edeceğiz. Neyse. Bizim için fark eden bir şey yok. Ha, bana da ateş geldi. Ben de yanıyorum. Yakıyorum hepsini. Yeniliyor mu bu örümcek gözü? Biraz zehirli onlar. Bu uzaktan hallediyorlar. Güzel de exp kasılıyor bu bunlarla. Gördüğünüz gibi yirmi level olmuş. Patlayamadan gitti. Şuraya da gidelim. Toplayalım hepsini ve keselim burayı. Ha, fazla hasar aldık. Yiyecek bir şey var mı? Havucumuz var bir de. Bu bizi vurdu. Zaten nere böyle? Abo, kıyafetsiz kaldık burada. Hemen kıyafetlerimizi almamız lazım. Yoksa şimdi onlara <laughs> bir şey yapamayız. Anladın mı? Niye öldük ki de güçlüydük. Bize vuruşlar pek işlemiyordu. Yani envanter açıkken vurdular. Teke gittik.
Şimdi ben onlara meydan okuyamayacağım. Ha, kafadan ayağımdan vurmuş. Nerede itemlerim? İtemlerim kayboldu. Ha, ölünce level de gitmiş. Abo. İtemlerim yok. Nerede öldüm ki ben? Şurada ölmüştüm herhalde. Şurada bir yerde. Ben buldum. Hı. Kılıcım gitmesin. Bu yaralandım. Bunlardan kurtulup evde eşyalarımızı giymemiz lazım. Yoksa ya suda pek fayda ne zaman o gelir yukarı. Hı. Biraz efsun ekledim bunlara. Özellik ekledim. Ama iki kıyafetim eksik herhalde. Ne, nereye kayboldu? Ha, dalmıyorlar. Dalıyorlarmış. Gördüğünüz gibi sabah oluyor. Bu macera da burada bitiyor. Hadi alayım şu zırhlarımı. Toprak da varmış. Ender incisi. Hmm. <laughs> Bu zırhım kayıp. Ben onlara kaç lira verdim biliyor musun? Oğlum, İntikam almalıyım ben bunlardan. Sabah oldu. Hepsi yanacak. Kül olacak. Gözlerine baktım, bir şey değişmedi. Kaçtı. Bunlar küçük olunca öldürmek zor ya. Bir sürü her yerden çıkıyorlar. Evet, sabah oldu zaten şimdi. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.